Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz? Sizlerle birlikte internet kafe oynayacağız. İnternet kafe işletiyoruz, oynayacağız. Hemen videomuza geçelim. <coughs> Sesten dolayı sizden özür dilerim. Arkadaşlar, bunları tabii biz almayacağız. Pahalı. Böyle paramı da görüyorsunuz. Paramıza el koydum. Yani aldım. Selamünaleyküm abla. Bir de bakayım sen hangisinden istiyorsun? Ye. Sana bu kadar bilgisayarım var. Aa. Bir tane daha bilgisayar aldım. Klavyeleri yok. Klavye, mouse. Senin anakartın var mı? Hiçbir anakart yok. Zaten güzel. Bir tane anakart alayım. üç T L gidecek. Çok mu şey ya? Tamam, onlar gelsin. Ha, iki tane sipariş etmiştim ama. Bir tane de kargom da burada. Şunları şöyle bir açayım. Da bunlar kaliteli mallar. Gördünüz mü? Anakartları yok. Şimdi klavyeyle mouse. Dur arkadaşlar hemen. Al, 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 al. Buyurun, buyurun. Var, buyurun size böyle geçin.
Ulan şu velet kardeşim gelmeden şuraya oturup güzelce bir top topa gireyim ya. Oğlum bırak şu telefonu ya. Sabahtan akşama kadar telefon oynuyorsun. Bak oradan giriyorsun oyunlara falan. Para yazılıyor, bir sürü para geliyor ya. Baba? Yok yok hayır, bu bedava. Efsane oyunlar var burada.
Müşteri paramızı aldık. Son bilgisayara geçmiyor. Bilgisayarın daha bir işlemcisi var. Ya da mouse lazım.
elli verdik. Haydi lan. Bana da pahalı alacağım bu sefer. Gelsin lan. Bu sefer pahalı alacağım. Ha sen benden daha istiyorsun ha. Vururum vurarım vurarım. Her dakika her dakika. Oğlum dur dur kaçma lan. Lan. Allah kahretmesin. Arkadaşlar. Tabii videoda olduğumu unutmuşum. Hemen böyle çok konuşmamış. Nerede alacağız? Aldık ama birisi pahalı. Bende ne var? Sana takacağım. Ben iki tane klavye almamış mıyım? Heh. Buyurun. Bize böyle bir oyun yok pardon. Bir de iki kişi gelmişler masaya. Sende de mousepad var. Pahalı mousepad aldım. Arkadaşlar, pa arkadaşlar pahalı mousepad aldım.
Teşekkür ederim.
Ne? Şimdi şunu oyun hepsini ekle. Ben oyunları yükleyeyim arkadaşlar. Bak. Hemen yükleyeyim. Şu bir sürü oyun aldım ben. Daha oyun alacağım. Ama seviye seviye geliyor. Son oyunu modu. Ya bilgisayarda da bunları indireceğiz. Aa! Son bu da ikisini de indirim. Ne yapayım? Oğlum mousepad takacaktım ben. Ne oldu? İşte mousepad'i takamadık. Galiba bir şey oldu orada. Olmadı. Ha, takmışım ben. Ama size de bir tane. Habibi deve deve. Hemen kaç liramız var? Bütçeye göre alacağız ya. Hemen sana bundan. Sana da seksen beşlikten gelsinler ya, ne yapalım. Var geç.
Sende de mi yok değil mi? Değil. Oğlum ben sana indirmedim mi? Hiç yok. Müşterim gelecek ya. Arkadaşlar müşteri gelecek şimdi. Elimizden kaçırmayalım. Elimizden kaçıracağız müşteri arkadaşlar. Bu hızlı oluyor bak. Bu hızlı bu çok bilgisayar. Soğutucusu mükemmel. Soğut. Selamünaleyküm. Artık büyük kaç kişi alabilirim? bir, iki, üç, dört kişi alabilirim. Arka planı olmuş. Hı, müşteri geldi, müşteri, müşteri. Buyurun efendim, sizi çok bekletmek istemiyorum. Hemen size
Arkadaşlar biz geldik.
hemen arkadaşlar şu reklam oldu.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyunu sonunda bulduk arkadaşlar. Evet.
Reklam oldu arkadaşlar. Reklam oldu. Reklam. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. dokuz yüz dakika gelirse devamı çıkacağım. Hemen çok bayağı bekliyoruz arkadaşlar. İnternetsiz oyunlar indirmek istiyorsanız. Size yeni video attım. Herkes yoruma yazıyor. Bazıları yorum, başkalarının yorumunu okuyorum videolarımı. Abi, abi, abi nasıl short videosu çalınabilir? Ben de o yorumla, benim yorumlarıma değil de başkalarının yorumlarını. Ben de kendim çektim. Kanalda var short videosu olarak. Nasıl çalınır? Hemen arkadaşlar evin üç tane Windows'umuzu ekledik. Siz gidin. Lan. Ha. Arkadaşlar kanalıma görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.